Uzun bir top ama hedefe ulaşmıyor. Kaptırdı topu. Kaleciye kadar geldi top. Şimdi verdi pası. Emre. Emre. Bir kafa. Pozisyondan gol çıkmıyor. Immobile. Aboubakar. Zamanında müdahale. Uzun bir pas. Pas yerini bulacak mı? Orta sahada güzel paslaşmalar ancak savunma açık vermiyor. Rafa. Öne doğru gönderdi. Soldan bindirme geldi. Çok etkili bir pas. Çok önemli bir müdahale yaptı orada. Kaptırdı topu. Rafa. Sağ tarafta boşluğa attı pası. Immobile. Sağdan etkili geldiler. Omuz omuza dişe diş bir mücadele izliyoruz. Zamanında müdahale. İleriye uzun bir top. Şık pas. Pas olmadı.